Devam ediyoruz. Şu anda Aybastı'da Kalıç Evyanı Mahallesi diye geçen bir mahalledeyiz. Kalıç Evyanı deniyor. Herhalde eskiden kalan e, bir isim. E, Temel Gündoğar abimize misafir olacağız. Ve yanında da e, herhalde amcası var. Merhabalar.
Geldiniz, sefa geldiniz.
Ben de biraderiyim.
Sen de kardeşisin. Temel abimizin, bu da abisi. E, Temel abimizin evine misafir olacağız. E, güzel bir yengemiz de bize güzel bir börek kızartacak. Gidelim. Hem e, bu Karadeniz'in Aybastı'nın yufka böreği nasıl yapılıyormuş. Hem de e, misafir olalım. İşte Aybastı'nın misafirperverliğini de bir kez daha gözler önüne serelim. O zaman buyurun.
Buyurun gelin.
Kendi eviniz gibi çıkın buyurun. Buyurun abi buyurun. Siz buyurun. Gel bir ses gel gör bak.
Allah!
Gördün mü nar gibi gördün mü? Canın çekti mi?
Çekti çekti.
Gel bir lokma al. Hop yok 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 yok.
Nasıl ya?
Sana yok.
Alacağın olsun Sabri abi.
Bir tek bana var. Şimdi gel gel. Şimdi aşçı başımız terlik giyecek. Terlikler de güzelmiş. Bir anam bir tanıyalım seni. İsmin, ismin nedir? Ne yapıyorsun?
Emine.
Emine.
Emine Gündoğar.
Temel abinin eşisin.
Eşi. Evet.
Ee, bize e, burada su böreği yapmışsın.
Evet.
Allah razı olsun. Şimdi bir bir de başka ne var?
Güle güle yiyin.
Burada bir şeyler daha var.
Kelle çorbası.
Helle çorbası.
Evet. Pancar çorbası.
Pancar çorbası ama burada helle diyorlar değil mi? Helle çorbası.
Ona da patates haşla.
Oo. Şimdi e, önce su böreğinden başlayalım. Şimdi her yerde bunu farklı yapıyorlar.
Başlayalım.
Sen nasıl yapıyorsun?
İlk önce yumurtayla yoğuruyoruz. Biraz yufkayı.
Yufkayı. Hmm.
Ondan sonra haşlıyoruz. Çökelik, kıyma ne olursa beraber döşüyoruz haşlayıp da.
Sonra güzel böyle tavada kızartıyorsun.
Evet böyle tavada kızartıyoruz.
Ne kadar sürüyor yapımı? Herhalde biraz
Bir saat sürmez. Bir tepsisi bir beş yarım saat anca sürer.
yarım saat önce sürer.
He.
Tabii sen maharetliysen sürer. Değil mi?
Tabii.
Maharet de lazım. Öyle herkes de yapamaz.
Tabii.
Su böreğimiz dursun. Şimdi esas iş bu.
Esas iş bu.
Bir daha söyleyelim neydi?
Helle çorbası.
Helle çorbası. Şimdi normal pancar çorbasından içinde farklı malzemeler var mı? Nasıl yapılıyor?
Pancar çorbası işte bu.
Pancar, mısır.
İçine mısır çorbası katıyoruz. İlk önce suyu kaynatıyorsun. Pancarı doğruyorsun, yıkıyorsun güzelce.
Tamam.
Su kaynattıktan sonra pancarı koyuyorsun.
Hı hı.
Çorbasını koyuyorsun. Ondan sonra ununu eziyorsun, yağsını yapıyorsun. Oluyor sana şuraya bir çorba.
Helle çorbası oldu bitti.
Helle çorbası oldu.
Patatesleri de herhalde şeyini, kabuğunu soyup da.
Kabuğunu soydum da kızar haşladım size özel.
He, farklı ama değil mi? Üzerinde kar varmış gibi değil mi? Yayla patatesi mi bu?
Buranın köy patatesi.
Buranın patatesi değil mi? Yerli patates.
Evet.
İşte, vallahi bunu her yerde bulmak da mümkün değil.
Yani tabii organik.
Tamam o zaman şöyle e, vallahi ikram edersen yeriz.
Tabii canım.
Tamam o zaman. Ben çok merak ettim. Helle çorbasını özellikle normal pancardan farklı mı diye. Su böreğini zaten tartışmaya gerek yok.
Normal e, pancar.
Şöyle bir tadalım.